Yuki 1600 makine modelinin panel tanıtımı. Öncelikle tuş takımından başlayalım. Zikzak tuşumuz. Şöyle. Tam vuruşumuz.
Yarım adım. Tam adım gibi.
Tam adım.
Adım adım gidiyor.
Adım vuruşumuz. Tam adım vuruşumuz. Yarım adım vuruşumuz. Panelimize geldiğimizde ise sağ sol ok tuşlarımız var. Artı eksilerimiz var. P parametre moduna giriş yaptığımız tuşumuzdur. S tuşumuz da kaydetme tuşumuzdur. Burada yumuşak başlama tuşumuz mevcut. Açtığımızda ekranımızda ibaresi belirir.
Soft start on.
Tamam. Bu tuşumuzda ise uzun süreli bastığımızda pekiştirme, giriş çıkış pekiştirmesi aktif hale gelir. Şu an ekranda ibaresini kaybettik.
Dense stitch.
Bastığımızda tekrardan geldi. Giriş çıkış zikzaklarımız mevcut.
Dense stitch.
Şu an giriş zikzağımız kapalı olduğundan dolayı bir kere bastığımızda yarım zikzak, bir kere daha bastığımızda tam zikzak, üçüncü basışımızda da double zikzak aktif hale gelir.
On. Front tacking. Front double tacking. Front four tacking.
Çıkış zikzağımız da aynı şekilde.
Rear four tack. Rear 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 four tacking.
Böyle. Bu tuşumuza az bastığımızda ise iğne yukarıda aşağı pozisyonunu ayarlıyoruz iş ortasında.
Upper needle position.
Şöyle. İğnemiz şu an yukarıda. Bir daha bastığımızda iğnemiz aşağıda kalıyor.
Lower needle position.
Uzun süreli bastığımızda elektronik tansiyonu devreye sokarız. Şöyle ibaresi sağ alt köşede belli olur panelde.
Electronic thread clamp off. Electron.